Sıradaki konuşmacımız I Q Vizyon'dan Emre Hekim. Kendisini alkışlarınızla sahneye davet ediyorum.
Herkese selamlar. Tabii bu saate kadar kaldığınıza göre konuya ilgililerinden birisiniz ya da konuşmasını beklediğiniz başka birileri daha var diye düşünüyorum. O yüzden teşekkür ediyorum. Dinlediğiniz, dinleme nezaketi gösterdiğiniz için bu saate kadar bekleyip. Ee, ben sanayide dijital dönüşümü anlatacağım. Çok kısa bir şekilde I Q Vizyon'dan bahsedeyim. I Q Vizyon iki bin on sekiz yılında İstanbul'da iki tane anonim şirketin üretimde dijitalleşme mottosuyla kurduğu bir şirket. Ee, daha sonra benim de I Q Vizyon'un ekibine dahil olmamla birlikte, e, yatırım sürecine girdi. Albaraka Türk ve Ostim O S B'nin ortak girişim yatırım fonundan yatırım almış bir şirketiz. E, bunun yanında melek yatırımcılarımız da var. Şimdi şöyle, e, zaten hepinizin malumu olan konular, yani nesnelerin interneti dediğimiz zaman burada konuya hakim, konuyla ilgili bilgisi olan kişilere ben tekrar tekrar benden önceki konuşmacılar da çok güzel anlattıkları için I O T teknolojisini, bunun uygulamalarını, bunlarla ilgili fırsatları, riskleri anlatmaktan ziyade bizim bu konuya yaklaşımımız ve örnek uygulamalarımızı anlatmaya, yani gerçek, reel insana dokunan ö-, örnekleri anlatmayı tercih ettim burada dinledikten sonra. Ee, şimdi malumunuz Türkiye'de üç buçuk milyon toptan son yakın zamandaki görüşmeme göre üç buçuk milyonun üzerindeki işletme, bunun iki buçuk milyonu KOBİ. E, bu KOBİ'lerin dijitalleşmesi gibi konular ortaya çok konuşulmaya başladı. E, bu arada belki küçük bir anekdot, Türkiye'de ilk benim bildiğim ve araştırdığım kadarıyla başka bir örnek görmedim. Ulusal bir kanalda I O T'yi anlatmıştım ben Dijital Yol programında N T V'de. Ben onu anlattıktan sonra cep telefonundaki mesajlar, lotsa hangi kağıda yatırım yapalım, borsada mı bu işlem gören lot, e, İ O T nedir gibi birçok soruyla karşılaşmıştım. Çok şükür görüyorum ki, e, Nesnelerin İnterneti, e, platformu gibi platformlarla birlikte konunun hakimi insanlar bu alandaki, e, gelişmeleri daha da arttırıyor ülkemizde. E, şöyle bir bizim yaptığımız sürecin rotasını aslında, e, söyleyeyim size. Biz özellikle kesikli imalata odaklanmış bir firmayız. E, iki tane kurgusal olarak iki tane firmamız var. Bir tanesi M R I I O T. E, yine benim bildiğim, e, endüstriyel anlamda ilk yerli malı belgesini almış olan, e, aynı zamanda faydalı model belgesini almış olan Marmara Teknokent'te hala faaliyetini gösteren M R'nin geliştirdiği bir I O T donanımı. Toplamda I O T'lerimiz üç milyon saatin üzerinde, e, top, Bütün I O T'lerimizin toplam verilerini aldığımızda üç milyon saatin üzerinde veri toplamış bir, e, elinde veri datası olan bir şirketiz. E, I O T ile birlikte makinelerden aldığımız verileri I Q Vizyon yazılım platformumuza iletiyoruz. Bunları bilerek geçiyorum. Aslında çok sunuma da bağlı kalacağım bir şey yok. E, çünkü zaten konuya hakimsiniz. Sadece şunu söyleyeyim. Biz, e, dar boğazın daha fazla KOBİ'lerde olduğunu düşünüyoruz. Evet, bizim büyük otomotiv se-, şirketlerimiz var. Büyük havacılık şirketlerimiz var. Yani bunun içerisine biz savunma sanayine de hizmet veriyoruz. İşte Roketsan, Aselsan, T A İ, TUSAŞ, T E İ dahil edebilirsiniz. Bir tarafta Ford'un, e, ve diğer otomotiv firmaların alt tedarikçilerini dahil edebilirsiniz. Bunların hepsinde ortak gördüğümüz şey, hepsinin darboğazı, ülkemizdeki üretim ekosisteminin darboğazı ve aynı zamanda bence ve bizce fırsatı, e, C N C ile özellikle kesikli imalatta üretim yapan KOBİ'lerin üretim verimlilikleri. Biz bunu nasıl yapıyoruz? Öncelikle biz her makineye eskiden, yani bu kadar makineler haberleşmeye açık değilken, e, her makineye kendi I O T donanımımızı yerleştiriyorduk. Ancak şimdi, e, makineler, yani daha akıllı makineler kendi kitaplıklarını, kütüphanelerini, e, bizlerle, bizim gibi firmalarla çeşitli A P I'ler veya çeşitli protokoller üzerinden paylaşmanın onlar için de daha anlamlı olduğunu düşünüyorlar ve artık paylaşıyorlar. Biz, e, eğer fi-, üründe, makinede ihtiyaç yoksa makinenin kendi akıllı makine P L C'lerinden veri alıyoruz. Yok o konvansiyonel makineler varsa orada kendi I O T'lerimizi yerleştirerek makinelerden veriyi alıyoruz. Makinelerden aldığımız veriyi, e, şöyle klasik sunum, e, şeylerinden sonra ge-, bu uzmanlaştığımız sektörler, yani birbirinden farklı entegre üretim yapan, yani kalıphanesi, dökümhanesi, e, işte diki, dikimhanesi, tekstil bölümü olan bir entegre fabrikayı da uçtan uca dijitalleştirebiliyoruz. Ama ekseriyetle C N C ile üretim yapan, kesikli imalat yapan, talaşlı imalat yapan fabrikalarda, e, yoğunlaştık biz. Keşke, e, İGA'nın sunumunu dinlerken ya kulaklarıma inanamadım. Çünkü biz T A İ'ye, yani savunma havacılık, e, sektörüne, e, ürünü teslim ettiğimizde, Wi-Fi ile çalışan ürünü teslim ettiğimizde sene iki bin on sekizin sonlarıydı. Ve onlara bizden güvenlik, siber güvenlik sebebiyle ve diğer ataklardan korktukları için kendi protokollerinden dolayı kablolu yapmamızı istediler. Biz de dedik ki bunu kablolu istiyorsunuz, bir süre sonra kablosuzunu isteyeceksiniz. Ve yaklaşık bir buçuk senelik kendi içlerindeki değerlendirmeden sonra kablolu, kablosuz I O T'miz şu an Milli Muharip Uçağı'nın dış, e, gövde pres makinesinin içerisinde, e, yedi tane I O T'miz ve yazılımımız lokal networklerinde çalışıyor. E, bizde hata ki biz bu ekosistemde sesimizi duyuramamışız. Ama çok gömülmüştük, e, işin mühendislik tarafına. Şimdi şimdi bu platformlarda kendi derdimizi anlatmaya çalışıyoruz.
Ee, burada gördüğünüz firmalardan e, Hasel Teknik mesela. Dün oradaydım. Orada yaşadığımız bir örneği size şey yapayım. E, internette çok baksanız yani adıma Google'dan Emre Hekim diye dünyanın en pahalı menemeni örneği var. İşte e, bizim yine İstanbul'da bir fabrikada engelli bir vatandaşın, duyma ve e, konuşma engelli bir vatandaşın e, artık konuşmasına ve duymasına gerek kalmaması, yani onun engelinin ortadan kalkması, verilerin birbiriyle konuştuğu için onun orada e, dijital dönüşümün başında olması, kadın istihdamının dijitallik, dijital dönüşüm, doğru dijital dönüşüm senaryolarıyla birlikte çok şükür biz bu konuda e, güzel örneklerimiz var. Kadın istihdamının dijital dönüşüm yöneticisi olarak çok fazla arttığını görüyoruz. Hatta oraları kadınların işgal ettiğini bile görüyoruz memnuniyetle. Hasel'deydim ben dün. Hasel Ostim'de bir fabrika. E, şu an aylık bin yüz roket başlığı üretiyor. Biz Hasel'le çalışmaya başladığımızda Hasel bunu altı yüz elli civarındaydı. Ee, asıl burada Hasel'in sahiplerinden gördüğüm, onlardan duyduğum şu, e, biz biraz işe insan odaklı bakıyoruz. Yani genellikle bu işler anlatıldığında insana muhtaç olmamak, insanın önemini azaltmak, e, insan sayısını azaltmak gibi durumlar ilk başlıkların çıktığını gördük. Biz biraz farklı düşünüyoruz ya da biz öyle düşünüyoruz farklı düşündüğümüzü. O da şudur ki biz kaliteli insan, iyi insan, fa- fabrikasını, çalıştığı ortamı seven insanların fırsat yaratan bir teknoloji geliştiriyoruz. Hasel'de bir örnek var. Ee, Hasel'in on sekiz senelik bir personeli, Hasel'e stajyer olarak gelen liseden, ki ülkemiz için çok önemli şu an, genç insanların fabrika ortamlarında istihdam edilmesi. Çünkü takdir edersiniz ki çalışmak istemiyorlar ortamlarda. Ee, genç bir teknisyene gece mesaj atıyor ve diyor ki e, çok galiz bir küfürle, benim gecede yüz on parça, seks, özür dilerim, seksen parça ürettiğim bir vardiyada sen nasıl yüz on parça üretiyorsun diyor. Çocuk hiç bir şeyden habersiz, işte bir şekilde firma sahiplerine bunu söylüyor vesaire. Şu an Hasel'de yaklaşık on kişilik bir rotasyon oldu bizim teknolojilerimizle birlikte ve daha da önemlisi Hasel'in sahibi iki ortaklar, teknik öğretmenler, lise öğretmenleri otuz senedir savunma sanayindeler. Çocuklarına fabrikalarını şu an teslim ettiler. Çünkü artık çocuklarının da ustabaşlarının günlük performansından ziyade dijital ortamda fabrikasının tüm verilerine erişebiliyorlar, ulaşabiliyorlar. E, bunu nasıl yaptık için standımız burada var. E, ben de çok kolay ulaşılabilir bir insanım. Size detaylarıyla anlatırım. Biz mesela verimlilik artışını yüzde otuz diyorduk. Dün Levent Bey, Hasel'in sahibi dedi ki yüzde kırk R O I'nde bir buçuk ay dedi. Kendisindeki darboğazdan dolayı. Yalnız bunu şöyle düşünmeyin. Mesela Arçelik'te de buna benzer örnek var. Arçelik'te biraz daha noktasal veri toplayıp onlardan yapay zeka geliştirme platformlarına veri gönderiyoruz. Biraz daha I O T teknolojimizle de orada ön plandayız.
E, sivil ya da savunma odaklı e, fark etmiyor bizim fabrikanın şey olması. Sadece savunmanın teknoloji kullanım hassasiyeti yüksek olduğu için savunmayı özellikle söylüyorum. Ya onlar e, global firmalarla entegre çalıştıkları için dünyada da teknolojinin mimarisini burada en az benim kadar biliyordur. Hani e, havacılık, uzay ve havacılık diyoruz ama onun tepesinde yine ülkelerin birbirleri üzerine tahakküm etme motivasyonları var. Orada da e, bizim güzel bir pozisyon aldığımızı düşünüyoruz. Hem donanımımızın hem yazılımımızın yerli malı belgesi var. Donanımımızın P C B kart tasarımından içerisindeki gömülü yazılıma kadar. Bizim mühendis kardeşlerimize ait bir tanesi de orada Furkan, e, bize Marmara Üniversitesi'nden stajyer olarak geldi. Yüksek mühendisimiz Zafer Bey'le beraber ve diğer ekip arkadaşlarımızla beraber, e, bizimle beraber e, bu haftada evleniyor. Tebrik ederim tekrar bu vesileyle Furkan'ı da. E, şimdi ben şöyle e, kısaca bir şey söylemek istiyorum. E, bizim ülkemiz için dijital dönüşüm çok büyük bir fırsat platformu. Çok katılıyorum üstada, İGA'daki sunum yapan beyefendiye. Ben ilk firmalara ya bu işin işte uluslararası global şirketler tarafından bir trilyon dolar iki bin yirmi dokuz projeksiyonu I O T pazar büyüklüğünün yaklaşık bir trilyon dolar. Ya sen bunu söylediğinde affedersiniz çılgın mısınız, çılgın mısın, manyak mısın, niye kendine rakip oluşturuyorsun diyor. Ya biz buradaki firmalar hep bir araya gelsek inanın Türkiye'nin bir bölgesindeki ihtiyacı karşılayamayız. Hep bir, bir araya gelsek. Ama hep bir araya gelsek işte global firmaların ve globalleşmiş firmaların kültürel, entelektüel sermayelerinden istifade etsek, onların dil, kur avantajlarından istifade etsek, hep birlikte bir araya gelsek hem ülkemiz için hem insanlık için çok daha güzel çözümler e, geliştirmiş oluruz. Ve e, belki de bu ömür dediğimiz süreçte arkamızda hoş bir seda bırakmamıza vesile olur. Teknoloji de olsa, her ne konu olursa olsun bence başlıkta önce insan diyorum. Çok teşekkür ediyorum dinlediğiniz için.